Yaz bunu bir kenara. Bir tasavvuf eserinde, bir büyüğün hikmetli sözlerinde Hakk'ın zikrinden gafil olma diyorsa bunun manası şudur: Allah'ı unutma. Anlatabildim mi? Şöyle anlatayım. Bir vaaza gittiniz. Cuma günü pandemi, fiziki mesafeyi de koruyarak bir hocamız dedi ki zikirden gafil olmamak lazım dedi. O umuma konuştuğu için onun manası şudur: Allah'ın namazını, Allah'ın tesbihatını, zikrullah cümlelerini, namazı unutmayın. O demektir o. Doğrudur. Ama bir tasavvuf erbabına zikirden gafil olma denildiğinde bu şu demektir: Allah'ı unutmayasın. Hocam yani şimdi burada biraz ayrım olmuyor mu? Değil kardeşim. Şimdi bak. Evren, eve geldi bir çocuk. Okuldan geldi eve. Annesi dedi ki temizliği, el temizliğine dikkat et. Bu ne demektir? Git ellerini dışarıdan geldin yıka demektir. Cerrahi bir operasyon yapılacak. Ürün yerleştirme değil bu. Konu anlatıyorum. Cerrahi bir operasyon yapılacak. Profesör asistanına dedi ki el temizliğine dikkat et. Bu ne demektir? Git ellerini yıka demek değildir. Yarım saat dirseklerine kadar burayı en güzel şekilde steril bir ortamda dezenfekte et. Ondan sonra da hemşire hanım veya görevli senin eldivenlerini giydirsin demektir. Ne oldu? Aynı söz farklı sahalarda ayrı fiiller istedi mi? İstedi. İhtisasına göre değişir. Öyle mi? Öyle. Bir büyük veli bir eserinde zikirden gafil olma denildiğinde sen günlük olan evradını üç yüz altmış beş dört yüz seksen iki tevhidi çekmeye devam et olarak anlıyorsan Konya tabiriyle sıkıntı. Allah'ı unutmamaya çalış demektir.